Gümüş?
Ben seni bekliyorum, tamam?
Tamam canım.
Hala tavırlı mısın bana?
Şimdi değil Mehmet, sonra konuşuruz. Bekle beni, tamam mı?
Tamam. Sen nereye gidiyorsun böyle?
Bahar zor durumda, onunla gideceğim.
Ne oldu?
Sonra anlatırım.
Tamam. Eğer yapabileceğim...
Yok. Evdekilere belli etme yeter.
Tamam.
Yetişecek miyiz acaba?
Hayatım içini ferah tut, yetişeceğiz. Sen sakin ol sadece, tamam mı?
Tamam, tamam.
Pasaport.
Bahar, hadi cesaret. Hadi.
Bahar. Ne işin var burada?
Gidiyor musun?
Evet. 2 saat sonra uçağım kalkacak.
Sonunda istediğin işe kavuştun değil mi?
Evet. Biliyorsun savaş muhabirliği hep istediğim bir işti. Beni bağlayan şey bir tek sendin. Neyse. Bunları konuşmak için çok geç artık. Bahar, uzakta olmak benim için çok zor. Oğlumun en güzel dönemlerinde onun yanında olamamak. Sık sık ararım seni. Ne olur bana oğlum fotoğraflarını gönder.
Tamam, gönderirim.
İlk fırsatta gelir görürüm sizi. Onu çok özleyeceğim. Seni de. Sen bana bir şey mi diyecektin?
Evet.
Ne? Evet.
İyi yolculuklar.
Sağ ol. Oğlumuza iyi bak, olur mu?
Bahar yapma. İzin verme.
Gümüş gitti. Gitti Gümüş. Gözlerimin önünde çekti gitti. İnanamıyorum ya. Evliliğimin bittiğine inanamıyorum.
Bahar, evliliğin falan bitmiş değil. Kendini bırakma.
Hiçbir şey düzelmez artık. Konuşamadım karşısında. Gitme diyemedim. Kal diyemedim.
Şş, tamam tamam.
Niye?
Günaydın.
Günaydın canım.
İyi misin Bahar?
İyiyim canım. Gümüş, dün benle geldiğin için çok sağ ol.
Ne demek Bahar? Böyle günlerde tabii ki birbirimize destek olacağız.
Haklısın da son zamanlarda ben sana pek destek olamadım. Hep sen bana destek oldun. Neredeyse ben senin yaşadıklarını unuttum.
Vallahi önemi yok. Sen iyi ol, bana yeter. Tamam.
Tamam da ben de seni iyi görmek istiyorum Gümüş. Gel.
Hayatım konuştunuz mu Mehmet'le?
Yok, konuşmadık.
Gümüş. Seviyorsan anlayışlı ol. Benim gibi yapma. Mehmet'i karşına al, konuş. Biliyorsun ben Gökhan'ı kaybettim. Senin de aynı şeyleri yaşamanı istemem.
Tontiş, yine gel. Oo, bir şey olduğunda ara, tamam mı? Gözüm arkada kalmasın.
Sen de Mehmet'le mutlaka konuş. Bak ayrıca dinle de. Kendince sebepleri mutlaka vardır. Canım, her şey için çok sağ ol.
Bak bir daha teşekkür falan duymak istemiyorum, tamam mı?